Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gökay sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bakın eşoli şey kaçırdı.
Evet, Göktürk çizgi film izliyor. Aynı zamanda oyun oynuyor arkadaşlar. Koyun Şah'ını. Gökay sen ne yapıyorsun?
Ben de şakamış.
Sen ne yapıyorsun?
Bakın adam. Bakın.
Arkadaşlar buraya ahşap legoları dökmüşler bu iki yaramaz. Bütün kamyonetlerini de çıkarmışlar. Yüklemecilik oyunu oynuyorsunuz değil mi Gökay? O da adam mı? Traktörü
Arkadaşlar gerçekten kocaman böyle bir kutu olsa ve kocaman böyle bir kepçe olsa bu kepçe o kutuyu taşıyabilir miydi?
traktör sürüyor. Kepçe değil de ona vinç diyelim. Taşıyıcı diyelim artık neyse.
Vinç.
Bence taşırdı sence?
Taşır.
Bak şakacıktan bile taşıyor. <laughs> Gördün mü? Arkadaşlar bütün her şeyi getirmişler. Birisi kepçeyi, birisi traktörü, birisi çekiciyi getirmiş ve böyle bir sahneyle karşılaştım. Gökay oraya bir tane de adam koymaya çalışıyor. O onun şoförü değil mi Gökay?
Bakın bu şey arkadaşlar.
Nasıl bir şey o?
Şöyle uzuyor yani.
He, öyle uzuyor. Lastikten bir adam. Plastik. Uzayan bir adam arkadaşlar.
Adam burada. Adam bir de hani şöyle reklamlarda
Ben
He.
bunun kolu güçlü adamlar var ya, onun incesi.
Anam bana attı. Gördün mü? <laughs>
Şöyle yapınca bir yere gidiyor bu.
Gökay emziğini de buldu arkadaşlar. Başka ne arıyorsun orada? Aa, tableti de buldu. Hayır, gel oyun oynuyoruz. Gel hadi gel yanımıza gel gel. Gel hadi abisi onu kaldır. Tableti kaldır Göktürk'cüğüm.
Ne söylüyor?
Abiye ver Gökay. Ondan sonra gel kamyonumuzu sürelim. Kamyonu getir bana hadi Gökay. Kamyonu getir bana hadi. Emzikli bebek kepçeyi getirdi. Kepçeyle oynamak istiyormuş arkadaşlar. Değil mi?
sana bir tane köpek bu da
Evet, bindi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
8.
Lütfen. Çok çok teşekkür ederiz de Gökay.
8.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yükle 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 yükle.
Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.